Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizinle Piano Tiles oynuyoruz arkadaşlar.
Her şey yapıyorduk. Farkındaysan.
Lanet olsun. Arkadaşlar bir şey fark ettim.
Paralar kazanıyordu.
Böyle bir şey olmuş.
Sadece ve sadece yirmi altı lira.
İlerledim arkadaşlar, şey video çekmeyerek ee, biraz ilerleyeyim dedim. Videoda da sizin canınızı sıkıyor olabilirim, o yüzden özür dilerim.
Çok uzak. Ve ben duydum.
Allah! Arkadaşlar hemen şöyle müzik çevirelim.
Mehmet Kenan nereye gitti be? <laughs> Göremedim seni ben be.
Not picture hop. Şuna. Hayır! Arkadaşlar gördünüz, tıkladım.
Uygar gönder bakalım bir daha gelsin.
Hadi bak gidiyorum. Kapatıyorum ben de.
Mehmet Kenan.
Ye, ye.
Abi tıkladım ya.
Bu arabada ne oldu anneciğim?
Hadi gel. Tamam.
Kim aldı onu?
Arkadaşlar geri alıp bakın.
Gel bakayım.
Bu çok güzel.
Abi tıkladım.
Bu? Öteki de çok güzel. Kim aldı onları?
Hadi bak Uygar'a
Abi tıkladım.
O, onu kim aldı?
kapattırayım ama. Bak kapatıyorum Uygar abi.
Kim aldı
Ama ona
Çabuk gel.
abi?
Kapatıyorum Mehmetcan.
tıklamadım abi.
Mehmetcan kapatıyorum. Git yemeğini ye.
Maviyi kim aldı? Ha. Cicenle aldı mavi arabayı.
Abi tıkladım ya.
Abla. Şey. Aa sahi.
E bu bizde ne zaman getirdi bunu burayı ben? Bu araba?
Tıkladım.
Toplayıp getirdim. İyisin diyor.
Aa.
Sinir krizi.
Sen gelince getirsin oyunu. Tamam mı? Bu çok güzelmiş dedesi baksana.
Allah'ım bu neye kızıyor ya?
Sen abla götürsün pindesinde bunu.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu kısa keseceğim.
He?
Çünkü telefonun sorunları var herhalde.
Ay, kadın arabası ama. Ay, ablanın arabası olsun.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bir dahaki video çekmeyebilirim.
Kadın arabası.
Yani bir dahaki video gelmeyebilir.
He.
Kanalımı kapatabilirim bu şey yüzünden. Bu şeyin e, şeyini bulursanız, çözümünü bulursanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Oo.